Arkadaşlar biz bu oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar bugün bu oyunu oynatacağız.
Anlatabilir miyim Zümracığım? Anlatıyorum. Şimdi burada renklerimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan bunları iki üç dakika böyle ezberleyeceğiz. Siz o sırada video durmuş olacağım. Sonra bunları böyle çevireceğiz, tamam mı? Zar atacağız. Hangi renk çıkarsa, burada bütün renkler var arkadaşlar. Hangi renk çıkarsa onu tahmin etmeye çalışacağız. Bilemedik ya, yerine koyacağız. En sonunda en fazla taşı olan kazanacak. Evet, biz bunları bir, biraz ezberleyelim. Tamam, ezberledik arkadaşlar. Çok uzun sürede ezberlemedik. on beş saniye.
Arkadaş.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu çektim bu arada. Onu izlemediyseniz izleyin. Çok güzel oldu Zümra'yla.
Tabii ki bu videodan sonra onu da geçebilirsiniz.
Zümra'yla. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar en sonu sürprizle dolu. Sakın atlatmayın. Zaten bu oyunu o yüzden çekiyoruz. Evet, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Kaçta mı sert?
Bitti. Evet, atıyorum.
<laughs> Arkadaşlar burada elinizin içinde böyle yapıp size biz gösterebiliriz.
Mor.
Takım arkadaşımıza göstermeyebiliriz.
Mor, pembe çıktı. Yerine koyuyoruz.
Şimdi ben yapıyorum. Çıkacak. Kırmızı.
Hayır, atacaksın yere, sonra gösteriyoruz.
Kırmızı arkadaşlar.
Hayır, at yere.
Elimden koynattım.
Pembe.
Pembe çık.
Çekti.
Pembe çektim bir de. O yüzden bir daha yapıyorum. Yaşa. Yaşasın dünya.
Oo, iyi ezberlemiş.
Ne çıktı? Arkadaşlar sarı çıktı. Ben sarının yerini ezberleyeyim.
Ver.
Mezarından daha çok var.
Yeşil.
Yeşil amca. Dedik yeşil amca bulamadık. Sonra ne çıktı? Pembuş. Pembuş. Sarı çıktı. Bak sarının yerini ezberledim.
Yeşil. Yeşili biliyorum, yeşil.
Anne az önce yeşil çıktığında sarı buldum.
Mor. Mor çıktı.
Yo iki olduk birlikte ya.
Mor.
Üç, üç olursa giderim.
İki iki.
Üç olmasın.
Ha.
Üç ol. <gasps>
Mor. Bir daha atıyorum.
Yo.
Mavi.
Abi bu arada mor ya.
Ama ayağına değdi mavi. Atıyorum. Kırmızı. Ah be.
Mavi. Bildim.
At yere doğru düzgün sen de Zümra.
Ben böyle yaparım.
Hayır, o zaman olmuyor ki.
Tamam.
At yere.
Arkadaşlar kırmızı.
At yere. Zümra yere atar mısın?
Gördüğünüz gibi kırmızı.
Zümra yere at.
Kı kırmızı buldum evet arkadaşlar.
O yere at.
Attım. Bir daha kırmızı geldi.
Mor çıktı. Ne onun daha çok var. Bir,
Sarı.
İkimiz de aynı bu arada şu an dört dört.
Pembe çıktı.
Mor çıktı arkadaşlar. Mor. Sarı çıktı.
Mavi.
Mavi mavi masmavi mavi. Şansıma sarı geldi.
Pembe.
Pembeymiş.
Mavi.
Çok şans.
Mavi. Pembe.
Oy.
Pembe.
Bundaki şans.
Ezber oğlum ezber. At yere. Kırmızı.
Bendeki şanssızlık yine şanssızlık.
Pembe. Daha az önce çekti. Sarı. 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 Ah be. Mordu. Kırmızı.
Mavi.
Kırmızı.
Arkadaşlar mavi çıktı. Mavi çıktı abi.
Tamam hadi mavi olsun.
Gördük.
Sarı. Sarı çıktı. Bana ne çıkacak? Kırmızı çıktı. Yes.
Bundaki şans ne şans. Abi zaten kazandın ya be.
Yeşil.
Yeşil.
Yok bu. Yeşil.
Ben.
Mavi. Mavi sarı çıktı.
Mavi bundaki. Pembuş. Pembuş. Bermu.
Hadi.
İşte pembuş çıktı.
Hadi.
Alsam.
Al.
Almayacağım.
Ama gördün. Mor bana ne gördün?
Tamam tamam. Arkadaşlar her şeye katılırlar.
Mavi.
Mavi. Peruş mavi.
Mavi kaldı mı ya?
Niye? Sarı. Sarı peruklu. Sarı olur demişler. Sarıyı bulamadık.
Yeşil.
Yeah,
Hep kırmızı kalmış.
Kır kır.
Mavi.
Atıyorum.
Ne çıktı? Yeşil.
Ve şu çıktı bana. Buradan yeşilin en kraliçesi bu olur demişken mor çıktı.
Sarı.
Sarı çıktı.
Oo.
Ben ne mor çıktı.
At zümra yere.
Kırmızı.
Kırmızı çıktı, kırmızı. Dünya.
Kırmızı.
Güzel kırmızı. Arkadaşlar kırmızı üst üste nasıl müthiş. Kırmızı, kırmızı, kırmızı ya.
At yere.
Benim
Yine kırmızı.
kırmızı, kırmızı göz, kırmızı göz.
Hadi. Gördün.
Görmedim. Vallahi billahi görmedim.
Hadi. Tamam hadi. Sarı çıktı.
Sarı çıktı.
Mor. Mor.
Mor mor gözleri mor.
Pembe.
Pembe pembe gözleri pembe dünyayı zamanlar. Ne çıktı?
Mor.
Arkadaşlar mor ama mor kalmadı galiba, daha or. Orange.
Pembe.
Bendeki. Sendeki bu şey çıktı. Yes. Yes. Yeşil çıkmış arkadaşlar, sarı buldum.
Mor.
Mor demiştik. Mavi çıktı. Tabi tabi.
Hiç çıkmıyor yeşil.
Mor arkadaşlar.
Mor. Sarı. Sarı.
Çıktı. Doğru. Doğru bildim.
Hadi at yere. Yere at. Kırmızı.
Bilemedim.
Mavi. Yok buydu.
Kötüyüm karnımdaki.
Arkadaşlar bunu da görebilir miyim? Sarı. Çok basitti. Sarı. Sarı.
Ah be be oh be oh be.
Tam olmuyor arkadaşlar. Siz göremiyorsunuz ama. Mavi. Mor çıktı. Al. Sarı.
Mavi.
Tamam mavi olsun.
Mavi. Ya niye sarı çıktı sarı bana?
Ha bak. Sarı çıksaydı. Mavi kalmadı. Bir daha atıyorum. Yeşil. Yeşil kalmadı. Sarı.
Oh.
<gasps> Artık kalmadığında sıra sıra atıyoruz, tamam mı? Hadi at yere, sen ayarlıyorsun ama Zümra.
Ayarlamıyorum vallahi yani.
Hayır, bir daha at.
Tamam atıyorum bakayım.
At.
Arkadaşlar.
Kırmızı veya pembe.
Kırmızı pembe pembe değil.
Ben sarı olamaz gördüm, sarı değil.
Tamam tamam. Kırmızıydı. Arkadaşlar kırmızı kırmızı gözleri masmavi. O kırmızı sana çok yakışıyor.
Pembe. Ya aga ben Pembe.
Niye sarı gelmiyor?
Sarı.
Sarı geldi, dünya gitti.
Vallahi de sarı. Ya.
Vay sarı.
Bu video sonuna kadar galiba bitmeyecek.
Ha?
Yeşil.
Yeşil, yeşil yok arkadaşlar.
Hayır, o zaman sıra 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 demiştim.
Yeşil yok.
Arkadaşlar orada siz duymuşsunuz, geri alabilirsiniz. Mor aldım. Orada mor çıktığını kanıt. Mor. Mavi çıktı.
Mor sevmiştim. Sarı.
Sarı daha kalmadı galiba. Pembe. Yeşil. Zaten arkadaşlar hile yapsak birbirimizi yani itiraz ederiz yani. Mor. Bir tanesi mor. Ama hangisi? İki tane kaldı. Hadi çabuk.
Birisi mor ama hangi? Dur bakalım.
Hadi.
Arkadaşlar birisi mor. Şimdi bu.
Mavi. Kim mavi atarsa o mavi. Kim mavi atarsa.
Al. Yok, bulan bir daha yapıyordu. Bulan bir daha.
Sıra Zümra'da. Kim mavi atarsa. Kırmızı. Kırmızı. Hadi. Çabuk at Zümra. Sarı. Kırmızı.
Pembe.
Ver. Sarı. Zümra öyle yapmana gerek yok.
Kafamda durdu.
Yeşil. Mavi.
Abim kazandı bence.
Evet şimdi sayıyoruz arkadaşlar. Ben kendi taşlarımı size göstereyim. Şimdi ben sayıyorum ilk, sonra Zümra. bir, bir, iki, üç, dört.
Ben duymuyorum.
Duy Zümra, ne alaka?
Yok duymuyorum. Ben kulaklarımı kapadım.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, bir de on beş.
Evet. Şimdi sıra bende. Kulaklarını kapa. Kulaklarını kapa. Evet arkadaşlar. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Kaç?
Kaçtı?
Kaç tane?
on beş.
Dokuz.
Yendim. Burada da yendim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like